Merhabalar, ben Jucifer. Bugün Minecraft'ta Mob Savaşları serisinin 14. bölümünü çekiyorum. Bu videoda 500 Piglin vs 10 Warden yapacağım. Mob Savaşları serisinin videolarının daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi de unutmayın. Bu arada kanala abone olanların sayısı izleyenlerin sayısının çok çok altında. 5000 aboneye az kaldı. 2 saniyenizi ayırıp kanala abone olursanız sevinirim. Eğer siz de hangi mobları savaştırmamı istiyorsanız yorumlarda hangi mob kaçar tane olacak şekilde yazarsanız onları da çekmeye çalışacağım. Bu bölümde ise User adlı takipçinin istediği savaşı çekiyorum. Sayıları azaltmamın sebebi ise bilgisayarın gücünün yetmemiş olması. O zaman hazırsanız 500 Piglin vs 10 Warden savaşına geçelim. Videoyu burada durduruyorum. Aşağıdaki yorum kısmına iki tane yorum bırakacağım. Bunlardan biri Piglin, diğeri Warden olacak şekilde. Siz hangisinin kazanacağını düşünüyorsanız o yorumu beğenip altına yorum yapabilirsiniz. Bakalım kaç kişi doğru tahmin edebilecek. O zaman videoya devam edelim. Bu savaşı Warden'lar Piglinlere karşı kazandı. Piglinlerin sayıları çok fazla olmasına rağmen Warden'lar ezici bir üstünlükle yendi. Yani çok az sayıda Warden öldü. Neyse arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videonun başında da dediğim gibi bu seriyi çok beğendiyseniz ve hangi mobları kaçar tane savaştırmamı istiyorsanız da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu tarz içeriklerin devamı için de videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.